Hikmet'e diye bir dedim imza atarsanız odama dedim baş köşeye koyarım bunu dedim, hep size anarım.
Şahane demişsiniz.
Ha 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 yaptı.
<laughs>
Biliyor musun bu adam? Yani beni yakalayan baş asistanı işareti. Bu dedi operada müezzin dedi. Benim baş asistanım bir işe de yaramıyor bu herif dedi. Ama dedi operada dedi sanatkar olduğu için ben ona çok değer veriyorum. Kolumun altında besliyorum onu dedi. Ve o an çok mutlu oldum. Bu değerli adam demek ki biraz sanata eğilimi olan, müziğe eğilimi olan hocaları seviyor.
Sizin, evet, evet, evet,
Zaten eski hocaların böyle çok özellikleri var.
evet.
Damıtılarak da bize birkaç parça geliyor böylece. Ve ben o günden sonra böyle sıkıldıkça kara kara resim yaparım. Böylece boş zamanlarımızı hastanın verdiği o stresten uzaklaşarak bir şeyler yapıyoruz.
Hani gücünüzün, takatinizin kesildiği noktalarda e, bu işlerle e, yeniden enerji topluyorsunuz.
Sığınıyoruz. Sığınıyoruz. Sığınma oluyor bu. Evet.
Üniversitede yaşamış olduğunuz e, anınızı bizimle paylaştınız.
Evet. Çizimlerde, evet.
Peki e, tabii resim çizerken ne hissediyorsunuz?
Şimdi o çok fark, çok farklı bir duygu.
Bunun yanıtını almak istesem sizden.
Ee, yani benim e, yaşamım hep böyle yeknesak giden bir yaşam değil. Hareketli bir yaşam. Yani kaybettiklerimiz oluyor, kazandıklarımız oluyor. Üniversitede yaşıyoruz, bir sürü darbeler yiyoruz. Mesela benim meslek yaşamımda oynanan dördüncü e, olay bu. Son çıkan doktorlarla ilgili uygulamalar. Dolayısıyla bunların hepsi bizde farkına varmadan stres yaratıyor. Dolayısıyla bir takım insanlar, hekimler kaçış noktası arıyor kendine. Mesela hastaya sinirlenmiş, bir şey söylemiyor. Adam odaya gidiyor, başlıyor şiir yazmaya.
Bir sorum da bu olacaktı.
Hmm.
Hani hekimlerin bazılarından işte çok başarılı yazarlar, bazılarından e, sanatçılar, sizin gibi ressamlar, e, fotoğraf sanatçıları çıkıyor. E, insan hayatı tabii ağır stres nedeni oluyor ilgilenmek.
Evet, evet.
İşte boğuluyorlar, kaçmak istiyorlar.
Evet, boğuluyoruz. Bo- resmen boğuluyoruz.
Bo boğuluyorlar ve kaçmak.
Mesela bir bakıyorsunuz kapınızda böyle bir şeye ilgilenmişsiniz, kapı lap diye açılıyor. Özellikle son zamanlarda çok arttı bu son uygulamalarla.
Hmm.
Ben geldim, beni muayene et. Şimdi karşısındaki adamın profesör mü, kim bilmeden bizim vatandaş içeri giriyor. Biraz da cahil tabii. Ama imaj olarak sizi tanıyor. Ben çok kuvanarak söylüyorum. Bizim göz hekimleri, hocalar arasında ünvanlı bunlar. Doçent, yarım doçent, profesör. Vitros diye bir orkestramız var. Muhteşem. Bir doçent arkadaşımız var İzmir'de.
Ha, bu yoğunluk içinde ama ona da vakit ayırıyoruz. İşte patlarız.
Ayıramazsak zaten patlarız. <laughs> Yani biz de insanız bir noktada.
Tamam. <laughs>
Şimdi herkes sizin gibi güzel gelmiyor karşımıza. Düzgün gelmiyor.
Teşekkür ederim.
Gelen insan hasta, ızdıraplı. Çatıyor. Niye beni iyi, etme, iyi etmiyorsun? Canım her şeyin biz yeri ve zamanı var. Buna yavaş uy. Hele şeker hastaları çok problemli. Senelerce sürükleniyor bu insanlar. Dolayısıyla o yüklendiği zaman siz tiyatro oynuyorsunuz. Hani tiyatrocular vardır ya, annesi babası öldüğü halde tiyatroda sahnede adam güler.
Evet. Evet.
Rolünü oynar. Biz de o rolde olmak zorundayız. Yani içimiz kan ağlası da oturup o insanlara güler yüzlü davranmak zorundayız. Ama bir noktaya gelince biz de buraya kadar doluyoruz tabii. Dolduğumuz zaman ya bağırmamız lazım o hastaya ki bağırmaya çok kıyamıyoruz. Yahut da dönüp arkamıza gidip yukarıda iki tane tıngırdatıyorsunuz.
Sevdiğimiz bir şey yapmamız gerekiyor.
İşte o sıkıntılı dönemlerde resim başladı bende. Bundan sekiz on sene önce. Öğrenciliğimde de yapıyordum. Babam da benim resim yapardı. Hatta annemi kızdırırdı yaparken. Karşısına oturup tık çık yapardı. Ve baktım beni rahatlatıyor. Düşüncelerimden uzaklaşıyorum. Zaten o olaylarla birlikte bende yazma ve resim yapma olayı başladı. Yani resimden sıkıldığım zaman ben mutfakta oturuyorum, karşımda televizyon var böyle. Şövalye burada duruyor. Burada da hanım oturuyor mesela. Dizi film hoşuma gitmediği zaman dönüp şövalyeyi çekiyorum önüme. Resme iki tane fırça atıyorum. Bazen bir bakıyorum sabah iki üç olmuş. Yani resim yapmak öyle gibi geliyor bana.
Tuvalin karşısında dinleniyorsunuz.
Dinleniyorum zannediyorum.
Evet, dinleniyorum zannediyorsunuz, evet.
<laughs> Evet, yani sonuçta ben ilk sergiyi açtığımda çok değerli bir seramik ustası vardır. Sıtkı Usta, Olçar. Benim çok değerli hem hastam hem dostum. Sergiyi açtığımda kapıdan içeri girdi, daha kurdela kesilmemiş. Ben dedi içeri girip bakacağım dedi. Gitti, benim en çok sevdiğim bir tablo var. Üçlü bir papatyam vardı. Onu tak dedi aldı. Ya dedim onu aldın. Evet dedi aldım dedi. Kimse almadan aldım dedi. Ve bana döndü dedi ki resimlerin çok güzel olmayabilir ama sakın ha dedi hediye etme. Sat dedi. Çünkü eğer dedi hediye edersen dedi bir gün yüz numaranın köşesinde bulursun. Ama bunu satarsan üç kuruşa beş kuruşa karşıdaki insan bunun bir para ettiğini öğrenir. Hakikaten bugün Türkiye'de resimle ilgili satış rakamları falan oldukça yukarıda. Çok güzel ressamlar var, çok güzel insanlar var. Ama bugün New York'a baktınız mı New York'ta üç yüz elli bin ressam var.
O çok
Bizde üç bin beş yüz İstanbul'da ressam var. Karnı doyuyor mu? Doymuyor. Ama işte biz karnımız doyduğu için resim yaparken <laughs> bize problem olmuyor.
olmadı, evet.
Sonuçta birkaç tabloyu sattım ben. Sattıkça üretmeye başladım. Şimdi bu gördüğünüz buradaki iki tablo yeni serginin parçaları.
Şimdi diyecektim ama yeni serginin müjdesini ya da hani planlanma tar...
Evet. Planlanması diyelim.
Ha.
Çünkü belli bir sayıya gelmeden sergi açmak zor.
Evet.
Biraz zamana ve muda bağlı bir şey.
Evet.
Ve ben belki de Bursa'da son sergimi açacağım. Çünkü artık Arkadaşlarım da diğer herkes İstanbul'a atlamaya çalışıyor. Çünkü asıl resim pazarı orada.
Hı hı. Evet.
Eder para etmez, o ayrı konu ama insan ürettikçe, bir şeyler yaptıkça bir bakıyorsun, ha diyorsun lan burada da bana değer veriyorlar diyorsunuz.
Hayır. Evet.
Mesela bu resimler yarım.
Onun mutluluğunu, keyfini yaşamış oluyorsunuz.
Evet.
Daha çok neleri çizmeyi seviyorsunuz? İki örnek getirmişsiniz ama.
Şimdi benim ilk resimlerim karma. Yani aklıma ne geldiyse onu yapmıştım. Ama bir müddet sonra Akbank'ta yeni açılan galeride e, kardeşimle, benim kardeşim yüksek mimar.
Evet.
Resim de yapıyor, benden çok iyi. Onlarla beraber bir sergi açtık biz. Cumalı Kızık'tı konu. Övünerek söyleyeceğim, yirmi beş tablonun on dokuzunu o gece sattım. Yani sattım derken bu rakamlar büyük rakamlar değil.
Övünülecek bir şey. Anlıyorum ama beğenilip istenmiş olması çok gurur verici bir şey.
Yani evet. Şimdi dolayısıyla Bursa beni yön olarak etkiliyor. Mesela benim evim bütün Bursa Ovası'nı görüyor. Bursa Ovası'nın rezaletini de görüyor. Geçen gün onun resmini yaptım böyle. İşte o term, termik kuleler.
Ba- bacalar.
Orada iki tane e, bina yok, e, tokiler. Bu tarafta yemyeşil kiremitlerle kahverengiye dönmüş bir şehir. Tabii bunları yaptığınız zaman ileride bu ne olacak bilemiyorsunuz. Böyle estiği zaman aklıma bir şey, mesela gazetedeki bir küpür. Zaman zaman çektiğim fotoğraflardaki bir resim. Bunlar peş peşe geliyor. Ben tek tuvalle çalışmıyorum, çift tuval çalışıyorum. Yani resmin birini indirip sıkıldığım zaman öbürünü koyuyorum.
Onunla devam ediyorsunuz.
Bunlar kardeş resimler. Yani bunların e, formatları farklı.
E, ilerlemesi, e, süreçleri, onlara ayırdığınız vakitler.
Evet, mesela burada sıkılıyorum bundan, geçiyorum öbür tarafta öbür kısmını yapıyorum onu. Asıyorum duvara, kuruyor, bunu alıyorum önüme. Böylece zamanımı dolduruyor bu benim. Yani bu benim bir e, kaçışım.
Evet.
Bu benim e, kafamı boşaltışım. Çünkü bizler her zaman mutlu yaşayan insanlar değiliz.
Evet.
Yani bizim de aile ailelerimiz var, çocuklarımız var, öğrencilerimiz var, asistanlarımız var, birlikte çalıştığımız arkadaşlar var. Herkes herkese uyum halinde değil. Önemli olan o çarkın arasına taş girmesine engel olup biraz gürültüsüz bir hayat geçirmek.
Dünyaca ünlü ressamımız Fikret Mualla mor renkle e, akıllarda alınır ya da yaptığı resimler mor olarak, e, mor renkle anlatılır.
Evet. Evet.
Sizin en çok sevdiğiniz renk var mı?
Ben turuncuyu seviyorum.
Turuncuyu seviyorsunuz.
Evet. E, mesela bu yeni açacağım. Burada tabii son halleri değil bu. Mutlaka bunların bir yerine bir turuncu gelecek.
Bir yerine turuncu gelecek.
Yani baktığınız zaman leke tekniği diyoruz. Tak diye gözünüze çarpacak. Mesela siz burada bunu görüyorsunuz ama bir yerde bir turuncu yansıma olacak burada. Dolayısıyla serginin adı muhtemelen turuncu olacak.
Kendime etmiş bir adamım. Yaptıkça güzelleşiyor. Zaman zaman ressam arkadaşlarım Hikmet ya şuraya şöyle yapsaydın daha iyi olurdu. Bakıyorum hakikaten onun dediği gibi oluyor. Ama öbürü diyor ki sakın diyor uyuma ona diyor.
Hmm, içinizde.
Kişiliğini kaybedersin.
Evet.
Mesela ben sergi sev- gezmeyi pek sevmem. Çünkü etkiliyor. Mesela müzik duyarsınız, oradaki bir name sizi etkiler. Anlatabiliyor muyum? Karakterinizi bozuyor sizin.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Anlatabiliyor muyum?
Ama e, Hikmet Özçetin olarak e,
Yani mesela benim gelinciklerimi gördüğü zaman herkes ha Hikmet'in bu derler. Mesela Hikmet Çetinkaya ile beni çok karıştırırlar. Çünkü Hikmet Çetinkaya büyük bir ressam. Gelinciklerle oynayan bir adam. Hayatı gelincik resmi yapmış. Ben de az çok gelincik yaptığım için karıştırırlar beni. Ama ben daha çok amatörüm. O çok muhteşem bir insan. Çok düzgün bir ressam. Yolunu bulmuş gidiyor.
e, az önce sergilerinizden bahsettiniz ama ben e, bildiğim kadarıyla Bursa dışında da Alaçatı'da da Alaçatı izlenimleri.
Alaçatı'da bir espri olsun diye yaptım onu. Ee, oğlum orada yaşıyor.
Hı hı.
Ve zaman zaman böyle yurt dışına gittiğimizde resim yerlerini Rusya'da, şurada burada hep gezmişimdir. Böyle sokaklarda resim satan resim. Benim hayalimin en büyük hayalim e, emekli olduğumda Bodrum'da sokakta resim satmak. Yani koyup bir köşeye böyle oturup masum resim satmak, resim yapmak.
Güzel.
Çünkü benim gördüğüm beni çok etkiliyor. Paris'te gördüm, şurada burada gördüm. Arbat'ta gördüm, Moskova'da. O adamlar o resmini satarak geçiniyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ve yaptığınız eserle siz kalıyorsunuz. Mesela binlerce ameliyat yapıyorsunuz, hasta sizi belki hatırlıyor, belki hatırlamıyor. Ya diyor, bir üniversitede bir hoca yapmıştı göz ameliyatımı diyor. İsminizi unutuyor. Ama sizin kalan eseriniz bunlar.
Evet. Kalın.
Kütüphanedeki kitaplar, duvardaki resim, bir espri. Ya Münir Özkul'un dediği gibi tavanda asılı bir hoş seda. Değil mi?
Hoş seda, hoş seda.
Ancak öyle kalırsınız. Yoksa yazmazsanız kalamazsınız. Biz bir şey yaparken, üretirken kendi gayretlerimizle üretiyoruz. Devletin desteği var mı? Var. Ama bizim üniversitelerimizde devlet desteği çok az bilim adamına.
Evet.
Şu kitabı ben dışarıda yazdırıyorum. Üniversite bu kitabı basacak yetenek güçte, para ayıracak güçte değil. Ben bunu götürüp İstanbul'da kitapçıya veririm, yayınlıyor orada. Para geçiyor elimize. Yani komik şeyler. Mesela şu kitaptan ben altmış puan alıyorum. Yazık bana. Ben beş senemi vermişim buna. Siz de işte bir meslek yapıyorsunuz. Zaman harcıyorsunuz. Bak burada kameramanlar var. Bu çocuk sanat yapıyor belki kendi açısından.
Evet.
Demin onu sordum. Nasıl taşıyorsun? Çok ağır abi dedi. Yani ufak tefek bir insan yapamaz bunu.
Yapamaz. Her mesleğin tabii ki kendine özel e, güzellikleri, zorlukları var ama bilim adamı, bilim insanı olmak çok farklı bir şey. Siz e, daha çok onu e, dile getirmeye çalıştınız.
Bu benim arkamda kapı gibi karım var. Göz doktoru, patolog.
Gayet hoş bir hanım. Bugün bunu giyeceksin diyor, onu giyiyorum. Allah razı olsun. Arkamızda böyle güzel kadınlar olmasa biz buralarda kolay kolay ayakta kalamayız. Çünkü benim bugün öğretim üyesi arkadaşlarım çoğu dışarıda gidiyorsa sebebi de çocuğunun okul masrafını karşılamak içindir. Biraz daha iyi yaşamak içindir. Biz çok uzun süreçte yetişiyoruz. altı sene tıp tahsili, arkadan mecbur hizmet, dört sene ihtisas, ondan sonra sürünme dönemi başlıyor ve saniyede, on beş saniyede bir ameliyat yaparken bizim ruhumuzdan akanları siz anlamazsınız. Mikroskopun altında bizim heyecanımızı kimse bilemez.
Mümkün.
Nabız atımlarımız yüz kırk yüz elli oluyor bazen. En ufak bir harekette iş bitiyor. Ve bunları biz kolay öğrenmiyoruz. Yapay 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 bir sürü riskle katlanıyoruz. Çünkü objektif bir şey.
Ve bu ve bu bitmiyor. İşte yani bilim insanındaki en önemli e,
Bitmiyor, tabii bitmiyor. İşte hani vardır ya adrenalin aşıklar, biz adrenalin aşıklarıyız. Yani adrenalin olmasa biz nefes alamayız. Biz o ameliyatta korkunç heyecan duyuyoruz. Düşünebiliyor musunuz? on beş ameliyat yapıyorsunuz peş peşe. Her ameliyat adrenalin tavana vur-, vuruyor.
ama ama iyi ki sizler varsınız. İyi ki sizin gibi olanlar var.
İyi ki sizler varsınız ama. <laughs> Karşılıklı bu.
Hayır, iyi ki öyle, <laughs> öyle.
Karşılıklı.
Kahve içmek ister misiniz? Mutfakta devam edelim sohbetimize.
Bak çok iyi olur. Tamam.
<laughs>
Güzel olur. Biraz da kurudu ağzımız. Değil mi? Çok gevezeyiz.